Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. KUBA T K sıfır üç yüz yirmi beş cc görünümlü elli cc B ehliyetiyle kullanılabilen, vergiden ve sigortadan muaf bir motosikletle karşınızdayız. YouTube'da geniş tanıtımı ilk bu video olacak. Evet arkadaşlar, motorumuzu Malatya Lider Motosiklet Bayisi'nden aldık. Yaklaşık on dört bin T L bir fiyata geliyor ve, e, motor aksamı ile ilgili yapılması gereken işlemler yapıldıktan sonra bu fiyata geliyor. Motorumuzun çekişi gerçekten kuvvetli. Daha önce R K S Sniper Cup modelini kullanıyordum. Ondan sonra bu motora bindiğimde, e, çekişte ne kadar etki ettiğini gördük. Evet arkadaşlar, motosikletimizin tanıtımına öncelikle ön panelden başlayacağız. Ön panelde nelerimiz var hemen sizlere sayayım. Gösterge panelimiz mevcut. Gösterge panelinde bir adet hız göstergesi, bir adet yakıt göstergesi mevcut. Onun haricinde sağ sinyal, sol sinyal, boş ışığı ve uzun far ikaz ışığı bulunmakta gösterge panelimizde. Hemen altında kontak anahtarımızın geldiği yer var. Kontak anahtarımızın geldiği yerde öncelikle şundan bahsedeyim. Kontak anahtarımız biraz büyük. Ee, bunun sebebi, e, özellikle kontak koruma kilidinin olması. Kontak koruma, koruma kilidi open ve shut'tan oluşuyor.
E, parmağınızla şuta indirebiliyorsunuz fakat yukarıya kaldıramıyorsunuz. Yukarıya kaldırmak için kontak anahtarının arkasındaki içinde mıknatıs olduğunu düşünüyorum. O cihazdan yukarıya kaldırabiliyorsunuz. Motor normal bir elli cc görünümünde değil. Güç olarak da biraz daha güçlü diyebilirim size. Zaten e, yol videolarını atacağım videomuzun sonuna. Öncelikle motorumuzun sağ elcik kısmında bir adet enerji, buji enerjisini kesme butonumuz bulunmakta. Altında marş butonumuz bulunmakta. Hemen onun yanında ön fren hidrolik yağımızın olduğu depo var. Üzerine gelen standart aynalarımız mevcut. Devam ediyoruz. Sol elcik kısmında ciklemiz mevcut. Soğuk havalarda motoru çalıştırmada yardımcı olması gereken bu cikleyi yukarıya taşımışlar. Daha önceki KUBA motorlarda altta motorun yanında oluyordu. Ee, sağ sol sinyal butonumuz mevcut. Sağ sol sinyal butonumuz sağ, sol ve ortaya bastığında sinyali kapatıyorsun. Hemen arkasında korna mevcut. Kornası gayet yeterli seviyede. Hemen kontağımızı geri kapatalım. Onun haricinde çok daha güzel bir özelliğimiz olmuş. Şöyle netlerse size göstereyim. Gördüğünüz üzere uzun far yapmak yerine selektörlerde bu selektör tetiğini kullanabiliyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Motorumuzun deposuna geçelim. Depo kapağımız diğer elli cc modellerinde olduğu gibi çevirmeli değil. Kontak anahtarıyla açılabilen ve sabit olduğu yerde kapak şeklinde açılabilen bir anahtar. Ee, kesinlikle sızdırma yapmıyor. Genelde elli cc motosikletlerin depolarında sızdırma sorunu oluyor. Fakat bizim bu depo kapağımız kesinlikle ve kesinlikle sızdırma yapmıyor. Hemen devam ediyoruz. Depomuz dün doldurdum. on yedi litre aldı. Yaklaşık yüz kırk liralık bir benzin almış oldum. Şöyle devam ediyorum. Süspansiyonlarına geçelim. Süspansiyonları gerçekten yumuşak. Ayarlanabilir süspansiyon. Ön tarafımızdaki süspansiyonlarımız da çok güzel, çok yumuşak. Yani esnediğini fark edebiliyorsunuz. Onu da detay videolarında göstereceğim. Ön frenimiz disk fren, büyük disk kullanılmış. E, frenleme noktasında bu motoru durdurabilecek bir performansa sahip. E, dün bayağı bir yol yaptım, iki yüz kilometre ve frenden yana hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadım. E, titreşimi soracaksınız büyük ihtimalle. Evet, motorumuz her tek silindir motorda olduğu kadar bir titreşimi mevcut. Ha, bundan dolayı çok büyük beklentilere girmeyin. Çünkü yüz yirmi beş cc, yüz elli cc hatta iki yüz cc tek silindir motorlarda da bu titreşim mevcuttur arkadaşlar. Arka sinyallerimiz led şeklinde yapılmış. Ön sinyallerimiz deponun yan tarafına konumlandırılmış ve onlar da led şeklinde. Farlarımız halojen far. E, Farlarda çok büyük performans beklemeyin. Yani en azından far noktasında benim hoşuma gitmedi. Eski led, eski motorumdaki led aydınlatma daha güzel bir aydınlatmaydı. E, farlarımız motor çalıştıktan itibaren e, kısa farlarımız yanıyor. Buna hiçbir şekilde bir işlem yapamıyoruz. Sürekli yanmak zorunda. Onun haricinde uzun kısa yapabiliyoruz tetikten.
Ve e, park ampulümüz. Park ampulümüz ise kontağı açtığımız zaman yanıyor. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere kontağı açtığımız zaman yanıyor. Motoru çalıştırdığımız zaman ise e, kısa farlarımız da yanmaya başlıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Motor yanında kitiyle birlikte geldi. Gerekli işlemler yapıldı ve dişlisi üç diş büyütüldü. Ön dişli üç diş büyütüldü. Bu şekilde çekişi ve e, süratlenmesi, ivmelenmesi gayet güzel. E, elli cc diğer küçük motorlardan bu tarz bir motora geçmek isteyen arkadaşlara özellikle bir alışma süreciniz olacak. E, benim boyum bir altmış dokuz. E, motosiklete bindiğim zaman parmak uçlarımda yere basabiliyorum. E, biraz iri bir motosiklet. Zaten e, fabrika verilerinde, fabrikanın sitesinde verilerini görebiliyorsunuz. Devam ediyorum. E, motor aksamını anlatmak gerekirse özellikle diğer elli cc motorlardaki debriyaj aksamı yok. Yani baskı balata ayırma ünitesi normal yüz elli cc, yüz yirmi beş cc motorlarınkine göre yapmışlar. Onun haricinde karbüratörü değişiyor. Ee, gelen kitinde karbüratör, e, dişli, zincir baklası ve diğer e, değişmesi gereken aksamlar zaten geliyor. E, kitler genelde hediye ediliyor. En azından Malatya Lider Motosiklet e, o konuda yaptığımız pazarlıklar sonucunda bana kitini hediye etti. İşçilik için yaklaşık üç yüz üç yüz elli T L gibi bir maliyet var. Bu Türkiye'nin her yerinde aynı olacağını düşünüyorum. Egzozumuz, evet arkadaşlar şunun bilgisini vereyim. Egzoz fabrikadan geldiği zaman şu ayakçağın dış tarafına montajlı bir şekilde geliyor. Öyle olduğu zaman ise arka frende e, ve egzoz arasında çok az bir mesafe kalıyor. Zaten izleri de belli, belli. Ayakkabının yarısını egzozda bırakıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Fakat e, Ramazan Usta ve Zeki Usta, Malatya Zeki Motor sağ olsunlar. Onlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum. E, bu şekilde bir çözüm buldular. Biz egzozumuzu şuraya değil şu kısma taktık. Böylelikle egzoz biraz daha içeriye bastı ve hiçbir şekilde bir yere bir değme olayı mevcut değil. Motorumuz biraz kirli. Malatya'da çiçek sulamaları yapıldığı için bu ara caddelerde, sokaklarda motoru çıkarır çıkartmaz kirlendi. Hemen devam etmek gerekirse motorumuzda tek marşta alabiliyor. Hemen size göstereyim. Sesi de bu şekilde. Bu şekilde sesini de dinletmiş olayım. Egzoz sesini de size dinleteyim. Salih, bir gaz verir misin?
Tabii.
Pıtır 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 pıtır. Bu şekilde motorumuzun deposu dediğim gibi yüz kırk liraya yaklaşık bir şekilde doldu. Bir iki yüz on dört kilometre yapmışım. Ee, yakıt şekli bu kadar. Ama depo bittiği zaman ortalama yakıtıyla ilgili sizlere bir video çekeceğim. Ee, ayrıca yüz kilometreye ne kadar yakıyor ve bir litre benzinle kaç kilometre yapıyor gibi videoları çekeceğim. Motorumuzu kapatalım ve devam edelim. Motorumuzun lastikleri şambriyeli lastik. Ee, lastiklerimiz çok iyi değil. Ee, alan arkadaşların değiştirmesi gerekir. Ben siparişlerini verdim. Lastik deseni, ön lastiğin deseni Gördüğünüz üzere düz desen. Arka lastiğin deseni e, gerçekten Çin malı lastik olmasına rağmen daha güzel, daha desenli bir lastik. Ama dediğim gibi iki lastiğimiz de şamriyelli lastik ve naylon lastik olduğundan dolayı e, yol tutuşunda ve özellikle ıslak e, kaygan zeminlerde değiştirmeniz sizin yararınız olacak. Dediğim gibi iki lastik ve bu iki lastik üzerine gidiyorsunuz e, ve motosiklette kaporta biz insanlar oluyoruz. O yüzden lastiklerin önemli olduğunu düşünüyorum ben. Lastik ölçülerimiz, arka lastiğimiz doksan doksan on sekiz, ön lastiğimiz ise iki yetmiş beş on sekiz. Yani jant boyutumuz on sekiz inç. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi aynalar e, gidonun geniş olmasından dolayı yeterli. Fakat aynalarını biraz e, motorun ön tarafına doğru cıvatalarından gevşetip açarsanız daha güzel bir kullanıma sahip. Üzerinde çanta demiri demeyeceğim, çanta plastiği geliyor. Fakat ben bundan memnun değilim. Büyük ihtimalle buraya bir e, demir yaptıracağım. Acayip derecede sallanıyor. Sarhoş gibi sürekli kafa sallıyor çanta. Benim çantam biraz büyük. S L kırk beş. Şunu da size şöyle göstereyim. Yani şöyle doldurayım size. Göstereyim arkadaşlar. Motor zincir yağlarım falan filan derken. Ve ben selemi kaplattım döşemecide. Ses yapmasın diye. Gerçekten güzel oldu. E, alacak arkadaşlara bunu da tavsiye ederim. Selenin internet fiyatı da yaklaşık dört yüz dört yüz elli T L civarında bir şey olmuş. Evet arkadaşlar, sizin merak ettikleriniz var ise eğer e, videonun altına yorum olarak sorarsanız e, gerek video olarak gerek yorum olarak sizlere cevap verebilirim. E, şöyle baktığım zaman arka frenlerin kampanya olduğunu söylemiştim. E, onun haricinde ben anlatabilecek daha başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Motor gerçekten kullanışlı. Ben beğendim ama dediğim gibi elli C C'ler arasında en büyük motorlardan bir tanesi olduğu için kullanımı açısından biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. İki gündür kullanıyorum. Biraz biraz alıştım. Şeyi unutmadan söyleyeyim. Vites sistemi. Arkadaşlar vites sistemi bir aşağı, iki, üç, dört, beş yukarı şekilde ayarlanmış ve topuk e, pedalı bulunmamakta. bir ile ikinin arasında ise boş e, yer almakta. Ayrıca e, akünün olduğu yerinde, yani akünün arka tarafını da size göstereyim. Diğer motorlarda buralar vidalı oluyor. Fakat T K sıfır üçte kontak anahtarıyla burayı açıyorsunuz. Grenajı kaydırıp aşağı indiriyorsunuz. İçeride avadanlık takım seti yeri, içi boştu benimkinin. Ve akünün olduğu bölüme geçiyorsunuz. Bu noktada e, biraz kullanışlı olmuş. Çünkü diğer motosikletlerde yıldız tornavidayla açılıyor ve içinde avadanlık seti çıkıyordu. E, diğer husus dediğim gibi egzozu muhakkak ve muhakkak benim dediğim şekilde yaptırırsanız daha güzel olur. Gösterge paneline geleyim arkadaşlar. Ben daha sökmedim fakat gösterge paneli yüz altmış kilometre hıza kadar gösterebiliyor. Ee, ben bununla kaçı gördüm? Yani yaklaşık e, yüz kırklara kadar geldim. Yani sağdaki vidanın olduğu yere kadar gösterge paneli geldi. Fakat aşırı derecede bir sapma payı var.
En fazla doksan altı doksan yediyi görmüşken, zaten motor sıfır olduğu için çok zorlamıyorum, görmüşken ama ibrede e, ikinci, yani sağdaki vidanın olduğu yere kadar gelmişti. Yaklaşık bir yirmi beş otuz kilometre kadar bir sapma payı mevcut telefon G P S ile baktığımda ve e, şöyle dikkatli baktığınızda seksenden sonra bir bant göreceksiniz. Arkadaşlar, göstergenin içine açıp o bandı söktüğünüzde sizin kilometre saatinizdeki hız ibreniz yüz altmış kilometreyi gösterecek. Ben garanti kapsamından çıkmaması için şu an sökmedim fakat e, beş yüz sekiz yüz arası yaptıracağım bakımı yaptırdıktan sonra ben bununla ilgili bir çalışma yapacağım. Evet arkadaşlar, e, hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir soru varsa e, yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. E, alacak arkadaşlara kazasız belasız sürüşler diliyorum. Allah tekerinize taş değdirmesin diyorum. Salih bir şey söyleyecekti, onu dinliyoruz.
Bir şey eklemek istiyorum abi.
Tabii ki.
Alacak kullanacak arkadaşlara bir önerim olacak. Şu yanlar biraz çok çıkıntılı olduğu için e, koruma demiri, yani farklı tarzlarda koruma demirleri var.
Evet.
Buna uygun olarak değerlendirebilirler, bir koruma demiri ayarlayabilirler.
Evet.
Çünkü en ufak bir yatmada kesinlikle kırılacaktır, dağılacaktır burası.
Kesinlikle. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Motor gerçekten ağır bir motor. Yani yolda gidişinden de fark edersiniz. Durduğu yerde kaldırmaya çalıştığınızda da fark edersiniz. Motor gerçekten çok ağır motor. Yani ağırlığı yüz yirmi kilogram olması lazım. Üstüne üstlük on yedi litre benzin aldığı zaman bu ağırlık yüz kırk kilograma denk geliyor. Ben yetmiş kilo bir adamım. Benim iki katım olmuş oluyor. Gerçekten taşırken sıkıntı yaşıyorum. O yüzden e, koruma demiri önemli. Ben de en kısa zamanda yaptıracağım. Bazı arkadaşlar görüntü amacıyla koruma demirlerini veya arka çanta demirlerini söküyorlar. Yok, ben e, görüntü ile bir işim yok. Ben motosiklet amacına uygun kullanırım. Ben motosikletlerle inşallah videolarını da atacağım. Kampa giderim, gezilere giderim, ava giderim. Yani bu şekilde videolar da inşallah gelir. E, tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz. E, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında sorun. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese hayırlı sürüşler diliyorum.